Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar gece yolculuğundayız. Gördüğünüz şekilde devam ediyor. Yolumuz düz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde şu an 3.7 ile falan gidiyor. Ortalamada. Bakalım, yol uzun. Accent Blue her zaman yapacağını yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz fabrikanın haberi olmadan yapıyorum bunu. Fabrikanın arabasından haberi yok. Arkadaşlar bir telefon görüşmesi yaptık ve devam ediyoruz. Bugün kısaca bir video olsun istedim. Yaklaşık bir 30-35 kilometre falan kaldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Işıklı bir bölgeden geçtiğimiz için hızı artıramıyoruz arkadaşlar ama olabildiğince de yolumuz düz arkadaşlar. Şu şekilde bak. Mecburen burada hızlanamıyorum. Mobeseler de var. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. 3.8 yani şöyle diyeyim ben Hyundai Accent Blue, hani kendi arabam için söylüyorum. Yani 1000 bir depoyla 1200 falan gördüm. En son 1170 falan gördüm. Yani 1170 kilometreyi gördüm yani bir depoyla. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mıcırlı yola çıktık tabii ki. Buradan da yani benim seyir hızım bu arada şöyle diyeyim 100 kilometredir. Yani 2000 devri geçmem, onu her zaman belirtiyorum zaten, anlamışsınızdır. Ya ben böyle giderim yani, her zaman ibreyi 100'e koyarım. Radar cezası kötü oluyor arkadaşlar, 120-130 acil durum hariç. İnişli çıkışlı gidiyoruz arkadaşlar. Hani Hyundai Accent Blue bu şekilde yakıyor arkadaşlar. Ara sıra jenerasyon yapın. Yani araba gider arkadaşlar. Mesela ne yapıyoruz? Hadi şu anda bir hafif gazlayalım. Bakın 5'e attım. Yani Accent Blue şu an yokuş çıkacağım. Yokuşta hani ben yokuşu çıkmam diyen bir araba değil arkadaşlar. Kesinlikle o size o hatayı düşürmez. Yapışır gider yukarı doğru 150, 160, 170 falan görür yani dik yokuşlarda. Ben basmıyorum şu an, önümde arabalar var. Yani gider, bastın mı gider.
Onu belirtin. Bazıları diyor araba ne bileyim 100-120'de bir şeyler oluyor falan gitmiyor diyerekten. Şöyle sakin sakin geri gidelim. Sıkıştırmaya gerek yok. Yani 3 litre ile 3,5 litre ile yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Gene belirtiyorum. Bir depoyla Accent Blue uzun yolda 1000 kilometreyi geçiyor arkadaşlar. Yani %100 geçiyor. Eminim yani. Çünkü hesaplarım o konuda sekmiyor arkadaşlar. Aldığım yakıtı biliyorum. Araçlarınızı uzun yol. Ben her zaman diyorum mesela şu an ayağımı gazdan çektim. Araba ne yapıyor? Motoru kendi soğutuyor. Ben öyle yani 500 kilometre yapmadan durmam arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yolda yokuş yakaladığımda da hemen ayağımı gazdan çeker, motoru soğuturum ve devam ederim. Yani rolantide motor soğutmam arkadaşlar. Onu ben belirteyim. Yani rolantide ben motor soğutmam. Onu her zaman söyleyeyim. Sadece stop edeceksem mutlaka beklerim arkadaşlar. O 1-2 dakika uzun yoldan geldiysem beklerim. Şu anda bakın hani 2,5-3 litreyle gidiyor yol. Ha, bayır çıkıyor iniyor vesaire. Düz yolda gidiyorum arkadaşlar. Bayır çıkıyor iniyor yani. Ben buna uzun yol diyorum yani bu 100 kilometrelik yollara. Daha uzununa çıkarsak bilmiyorum ne olur. Şu anda çıkamıyoruz da. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Tavsiyelerde bulunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şuradan yolu kısaltalım. Ara sıra gösteriyorum işte arkadaşlar, araba diyor 15 litre yakıyor diyorlar o Accent Blue. Hani 12 litre yakıyor, 13 litre yakıyor, 14 litre. İmkansız arkadaşlar, o arabada bir şey vardır yani. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yola göre, hız durumuna göre mıcırlı asfalta düştük. Hemen değerlerimiz 4 litreye çıktı arkadaşlar. 4 litre çok. Sıcak asfaltı seviyorum. İlçe yolları taş asfalt oluyor. Ama yine de üzmüyor yani. Böyle gidiyorum ben. Videoyu 10 dakikaya geçirmeyeceğim. Umarım yani pratik olmuştur. Bir gece yolculuğu diyelim. Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Yok, farkındaysanız arkadaşlar, yokuş çıkarken araba 5 litre 5,5 litrelere gidiyor. Yol düz bulunca ne yapıyor? Hemen geri değerleri indiriyor arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Tabii ki teker gücünün motor gücüne eşdeğer anlamına geliyor. Yani tekerler motoru aksları kasmadığı için motoru, şanzımanı, araba olabildiğince düşük yakıt yakalamaya çalışıyor. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Accent Blue'nuza iyi bakın. Ben şimdi kapatacağım arkadaşlar. Video saranlar olur. Tam şey yapma, randımanlı olmayabilir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ben böyle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Akla takılan sorulara cevaplandırmaya çalışıyorum olabildiğince. Görmediklerim yine de kusura bakmasın. Bazen kaçabiliyor.